Evet, Diyarbakır dediğim şey şekilde üç meşhur su kaynağı var. Özellikle iki tanesi sur içinde ve çok güçlü su kaynakları. Dolayısıyla ondan dolayı Diyarbakır şehri uzun süre kuşatmalara dayanmıştır. İçeride su olduğu için, içerideki insanlar susuz kalmadığı için kuşatmaya çok uzun süre dayanabilmiştir. Evet, Diyarbakır meşhur su kaynakları olan bir yerdir. Onun için tabii İbni Havkal'ın dediği gibi pınarlarında da şarıl şarıl suların aktığı bir şehirdir. Diyarbakır'ın tarihten beri çok meşhur birkaç su kaynağı vardır. Bunlardan biri İşkale su kaynağıdır. Diğeri Aynı Zülal olarak adlandırılan Anzele su kaynağıdır. Bir diğer su kaynağı da Ali Pınar su kaynağıdır. Tarihe baktığımız zaman bu su kaynağı aslında çok güçlü bir su kaynağı. Evliya Çelebi 1655'lerde Diyarbakır'ı ziyaret ettiği zaman bu su kaynağından da bahsediyor. Bu su kaynağının 9 değirmeni döndürüp ondan sonra Dicle'ye döküldüğünü söylüyor.